Evet arkadaşlar, yine hızlı bir oyun oldu.
Bakıyorum.
Insert'te adamlar var.
Ne tarafta işaret at.
Geçiyorlar. Insert'te kanka evlerde smoke vardı. Drop'u çözdü büyük ihtimal ya.
Arka arka.
Arkadaşlar şuradaki dropları biz lootladık. Adamlar geldi, onları da vurduk.
Evet arkadaşlar, oraları ekleyeceğim ben sizin için. Çok hızlı gelişti, ekleyemedik. <laughs>
Evler temiz zaten, şu evlerde adam olsa bizi vurdu.
Çok güzel, tam sınır. Bir alan daha burada kurtarır bizi.
Alan bizi kurtarır.
4x fazla mı var ha?
Önümüz açık.
4x'iniz var mı? Size atayım mı? Atıyormuş kenar 4x.
Evet 8x'im var ya.
Tamam, gayet iyi.
Bende de 8 var.
Sen o gayet iyi.
Var. Evet arkadaşlar bende AUK var. Diğerlerinde ne var silah olarak?
Drop'ta adam var lan, bizim drop'ta.
MG3.
185. 185'te bizim drop'ta adam var.
Tam onu vur.
Tek kişi. Onu kaçırmayalım.
Lan nasıl şanslı ya?
Onu kaçırmayalım beyler. O bug'in tekerleğini alın. Bug'yle kaçmasın.
Ha, bende şey var, DMR yok ya. DMR olan alsın. Aldın mı zaten?
Sis attı. İki tane sis attı. Sağdan çıktı.
O tek kalmış ha. Sağdan açacak. Açmış, bayağı açmış. Sağdan bayağı açmış. 205. Yola doğru iniyor. Evlere doğru iniyor.
Bir de adam var. İçeride adam var. Hangarda adam var beyler, arka tarafımızda.
Tamam.
Ben hangarda gördüm. O adam çok şanslı ya. Nasıl ölmedi onlara?
Girdi eve.
Bak arka taraf.
Burayı keselim.
Sana mı sıkıyor bak? Arka taraf sıkışıyor ha. Benim tarafım. Fazla da olan var mı ya?
Fazla yok.
Bahadır 3 tane yaptı. Alamadım ya. Onları alırsın sonra.
10 tane atarım kanka o şeyi M24'üne.
Aldım. Bahadır'ını aldım. Şimdi bu hangarlarda adam var. Bir tane adam solda var. Şu evlerde var. Drop'un tepesinde adam var. Şu diğer hangarlarda
Nereye sıkıyorsun?
Aa uzaktan atış.
Şu tepe ev var.
Arkaya bakıyorsunuz değil mi? Ben bu tekli adama bakıyorum.
Bunlar evde. Arka gelmez daha ya. Kapandı arka.
Tekli iyi olmadı.
Badır şeyde. Buna smoke attı oradan biri. Bu mermiler nereydi?
Tepe birbirine girdi 325.
Çalabiliyorsanız çalın kanki.
Bak o hangar. Araba lastiğini alacağım onları. Hayallerin lastiğini aldım.
Sol hangara geçti. Lan yedik. Alan uzak.
Bizim araba var kanki. Hiç şey yapmayın.
Alan çok kötü ya.
Arabayla gideriz biz. Ben atarım sizi oraya kadar. Şu arkadaki tekli koşmak zorunda.
Lootunuzu fullleyin beyler.
Aa arabaya bindi hangardakiler.
Araba lastiği yok tekrar.
Biraz.
Gitti gitti.
Gidek bize istiyorsanız.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Biz de gidelim. Bence biz de gidelim ya. Sona kalacağız.
Bir yer belirle kanka.
Sona kalan dona kalır.
Yer belirleyin.
Bak o benim işaretim dolu. Oralar dolu. Bir dakika şu orada alanda değil. Nereye gidelim? Vallahi alanda hoş yer yok ha. Benim işaretim aslında alan olsa güzel. Önümüze drop düştü lan. Beyler yanımıza drop düştü.
Hadi gel onlar da bak.
Tepe kesiyor, onları alamayız ya. Biz alana gidelim direkt bence.
Hadi gel gidelim. Hadi bismillah.
Abi yere sür ya bakalım. Yamaç oynayacağız. Yamaç oynayacağız. Ah be.
Soldakine dikkat edin ha. Soldaki tek bizi taramasın.
Insert'üm dolu. Zeko arabayı bırakır. Evler dolu abi, evlere gitme.
İnin abi. Gitmez bu arabada. Çevirene kadar kafamıza headshot yeriz.
Burası şey ya, sulu ya.
Sağ tepe 5. 5 yön.
Arkamız gelecek ya.
İşaret attım, orada adam var.
Gördüm. Bizi gördü abi. Zeko 245 kaya var. 245 kaya var.
Ben yedim, boost basıyorum.
Arkanı öldürdüm Zeko.
Alanda mısınız?
Ben alandayım şimdi. Oğlum çok açık lan bura.
Aa, evler buraya kesiyor. Evler buraya kesiyor.
Ya.
Sol üst buraya 275.
Nereye burada kimse?
275 yat yere yat yere yat yere yat kanka hiç.
Sağımız da var.
Dur yatacağım ya. Bahadır'ım buraya yatacağım. Smoke henüz var mı? Smoke oynayacağız.
Bende yok, bende alan bombası var.
Bende kanka 3 tane var. Sen şeyi yapacaksan, smoke yolunu yapacaksan atayım sana. Ben yapamam, bilemem.
Yo, herkes atsın ayrı ayrı. Ya atın ya.
Sizde var mı?
Bende iki tane var ya.
Nereye geçeceğiz? Çok alan uzattı ya.
Bana bir tane atsana Zeko.
Al kanki.
Tepeye vuramadık değil mi Bahadır? AVM var ha şeyde, evlerde. Ha, evler çıktı, tepeye doğru kaçıyordu. Sağdaki kaya yaşıyor mu hala?
Yaşıyor olması lazım vallahi. Bakamadım ki, sol taraf vurdu.
Doğru bir atam ya, belki bir şey olur. Aa, nereye gitti ya? Ben nereye attım, o nereye gitti? Şu alanda şuraya oynayacağız bak.
Kit basıyorum, hemen kalkacağım. Sisi ona göre devam ettirin.
O adama doğru da atın bir sis ya. Abi tepe vurdu tepe. Kardeşim alanda kaldın sen de.
Oha.
İkisi de alanda kaldı ha.
Yetişemedim. Koş. Koş kanka.
Ben de yetişemedim ki.
Adamların iyi yeri.
Ben de öldüm ya.